Merhaba kıpır kıpırlar.
Merhaba kıpır kıpırlar. Kulağım delindi, ne kadar çok bağırıyorsun.
Bugün mağaraları oynuyoruz.
Bugün mağaraları oynuyoruz. Oynamaya devam ediyoruz.
Evet.
Biraz like atıp ve abone olmaları.
Like atın. Abone olmayı unutmayın.
Bir de ne hareketimiz var? Güzel bir hareket yapıyorduk ya biz. Nasıl bir hareket? <laughs> Aman tanrım ya. Belki görmüyorlardır sizi. Biraz havaya kalk bence. Hop!
Hop.
Şöyle yapıyoruz. Bir de ne yapıyoruz? Oy!
Uy.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Bugün sarı topla oynayacağız.
Hadi bakalım oyna. Altı sarı topu.
Sarı topumu alacağım.
Sarı topumuzu alıyoruz. Açtık sarı topumuzu.
Sarı topum
Bugün sarı topla oynayacağız.
zaten açıktı.
O domatesleri falan nasıl alacağız? Ben bakmam lazım onlara. O domatesleri almayı bulmam lazım. Evet, mağaralar bölüm 61 arkadaşlar. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Evet, kız arkadaşı Red Ball'un kız arkadaşı gitti.
Gitti.
Kim götürdü onu? Aman tanrım. Getirin onu. Utku, bulur musun onu sen?
Evet.
Evet, bul onu bize hemen. Hop.
Bosta.
Mağaralara gidiyoruz. Kız arkadaşımızı bulacağız arkadaşlar. Oo, ay buralar biraz tehlikeli mi ya? Bu cız yapmasın adamı. Cızbız yapar bu ya.
Bunlar cızık değil.
Cızdık değil mi?
Burada bomba kare var. Bak şimdi.
Bomba kare mi? Hadi bakayım. Hop, harikasın be.
Bak şimdi.
Harikasın. Çek, yıldızımızı alıp checkpoint'imizi de alalım.
Oy dur bu.
Yıldız, yıldız.
Batında bomba kare var ya.
Yıldız, evet. Bomba.
Oo!
Aha, patladı, tamam, daha nereye gidiyor? Patladı artık.
Ben ondan korkuyorum.
Korkma ya. Orada bir kilit milit bir şeyler var.
Burada
Anahtarı saklamışlar bak.
bak burada önemlisi anahtar yakalamak.
Anahtarı yakalayacağız arkadaşlar. Evet. Seviye 62 yaptık.
Uy!
Uy, orayı unuttun ama sen ya.
Orada
Biraz yavaş. Çok dikkatli.
çok sakince.
Harika, harika, harika.
Oo, bomba kare.
Yukarı. Harikasın. Yıldızlarımızı alalım.
<laughs> Bak beni gördü yine.
Evet.
Oo, yıldız var orada.
Checkpoint'imiz geldi. Harika.
Ay dur. Alamadım.
O yukarıda bir tane yıldız var. Onu nasıl alacağız ki?
Neyi?
O yarasa var yukarıda sanki, değil mi?
<laughs> Evet yarası o.
Ya öyle mi? Hop.
Ay.
Ay, bir canımız gitti olsun ama dikkat et. Harikasın ya. Hop.
O.
O niye gelmedi? Ha, ortada. Oy. Allah.
Tamam.
Oo! <laughs>
Harikasın. Öldürecektik onu hani. Hani bombalayacaktık onu biz. Neyse hadi devam edelim kanki, gidelim biz, hadi görüşürüz.
Geçtim.
Evet 63 olduk arkadaşlar. Aman tanrım, her yerde kilitler var.
Aman.
Onlar seni görürse. Oo, hepsi patladı ya.
Oo!
Hemen kaçman lazım ama. Hadi bakalım. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Kıpır kıpırlar. Yerinde duramayanlar hemen altta saklan.
Oo!
Harikasın. Harika işte bu. Devam ediyoruz.
Oo!
Hop. Kıpır kıpır Utku TV izleyicileri. Hop. Olmadı be ya. Bir uylattın bizi be ya. Kız arkadaşımızı kaçırdılar.
<laughs>
Hadi onu yakalayalım. Hop harikasın. Hop. Çok güzel.
Mavi anahtarı aldım.
Evet mavi anahtarı aldık. Diğer anahtar nerede? He, maviden orada yarasa var ha. Hop checkpoint'imiz geldi. Yıldızlar, yıldızlar. Aman dikkat et ha. Çok az zıplayacağım. Yıldız, yıldız. Ben yıldız istiyorum. Sen istiyor musun yıldız?
Ama evet. Ama burada batında bomba kare vardı.
Demek ki yok. Dikkat et. Yavaş. Oy. Ay. Hadi bakalım. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Dikkat ediyoruz. Evet. Seviye 64 olduk. Bu yarasa bir işe yarıyor mu kanki?
Yo. Sadece orada öyle duruyor.
Tamam. Fıng. Fıng. Harikası. Harikası işte bu.
Oo. Dikenleri batmamak için bu.
Vay çok iyi. Yavaş, araba devrilecektik. Ay.
O ne? Nasıl geldi bu oraya?
Allah. Onu sıkıştırarak olmuyor mu o? Nasıl kilitleyeceğiz onu? Ha?
O yapıştıramıyor.
Olmuyor.
Doğru, kendimi göstererek yapacağım.
Hadi bakalım göster.
<laughs> İlk defa gördüm öyle ya. Nasıl geldi oraya değil mi?
Evet. Nasıl geldin sen oraya? Hı? Bırak bizi peşimizi. Evet bir daha zıplayalım, harika bir atlayış.
Ay dur. Yıldız kaçırmayacağım.
Evet yıldız kaçırmıyoruz arkadaşlar. Seri. Seri hızlı oluyoruz. Hop. Harika.
Ya yine mi alamadım?
Hadi devam et, devam et, artık yapacak bir şey yok. Artık devam et. Hop.
Oo!
Tüh, olmadı be ya. Olmadı be ya. Olmadı be ya.
Nasıl oldu?
Evet, biraz konuşman lazım izleyicilerle. Çok susuyorsun Utku. Hani kıpır kıpırdık. Evet, hadi konuş. Evet. Bombamızı patlattık.
Sen anahtarı aldın.
Anahtarımızı aldık. Evet, kapımız açıldı. Gıcırt sesi geldi. Çok güzel.
Evet.
Evet. Seviye 65 arkadaşlar.
Burası çok kolay bu bölüm.
Hadi bakalım görelim ne kadar kolaymış. Neyi bekliyoruz? Ha, yoksa binemem diyorsun. Yıldızlarımızı alalım. Yıldızlar önemli. Hop.
Oo, çok iyiydi.
Oley! Çok güzel hareketti. Çok güzel. Çok heyecanlıyım ben ya. Allah Allah. Ay çok iyi. Çok iyi. Sen şoför müsün ya? Hoba! Evet, anahtarımızı aldık. Geri gidiyoruz. Diyoruz. Wow, arabamız. Araba kaldı orada.
Orada kalacak.
Ha, kalacak mı o? Checkpoint'imizi aldık. Şunun kendini... Kaç! Vay, çok iyiydi bu. Çık üstüne. Çık üstüne. <laughs> Çıkamadın üste ya.
O araba geri geldi. Dur bir şey yapacağım.
Hadi devam et. Devam edelim. Devam edelim. Devam edelim.
O nasıl vurdu beni ya?
Vurmadı seni ya. Evet. Hemen üste çıkman lazım. Harika. İşte bu kadar. İşte bu.
O düştü araba. <laughs> Düşürdüm.
Evet. Çok güzel. Harika, anahtarımızı aldık. Kapımız açıldı. Bir anahtar daha gelecek oradan. Allah, arabayı oraya mı düşürmüşsün ya? Ya açılmazsa şimdi? Ya bu gol al işte. <laughs> Çok iyiydi. Kaç geliyor. Oo, kaç.
Oo.
Bu korktum ben ya. Allah üstüne. <laughs> Ya azıcık kalmıştı.
Alıyordum.
Hızlı hadi. Hadi bakalım. Hadi hop hop. Bütün yıldızlar bizim. Biraz gitsin. Biraz gitsin, bekle.
Oo, yıldız alamadım.
İşte ya biraz sakin olacaksın.
Vay merdiven.
Aha, merdiven mi? Ben top merdivenden çıkarım arkadaş ya.
Evet harika. Yıldızlarımızı aldık mı? Geliyor. Vallahi geliyor. Yürü git. Hadi patladı. İn aşağı. Hop.
Patlangoç kare. <laughs>
Evet. Hop checkpoint'imiz geldi. Anahtarlarımızı alıyoruz.
Ama değil. Ay dur burada.
Geri gel geri. Orada bir tane anahtar kaldı. Ha, onu oradan halledeyim diyorsun. Çok akıllıca hareketti. Orada bir tane daha anahtar kaldı ama.
Dur onu o patlayınca alacağım.
Ama kapı açıldığı zaman inme aşağıya. Dikkat et. Oradan zıpla geri gel. Geride kaldı. Geride kaldı ama. Almayacağım mı peki? Al işte şimdi ne yapacaksın?
Aa dur burası böyle değildi değil.
Nasıldı? Evet nasıl yapıyoruz? İlk önce anahtarı almaman lazım bence.
Dur olmadı.
<laughs> Hadi bakalım. Olmadı dedi Utku Bey.
O anahtarı niye alıyorum acaba?
Niye alıyorsun? Ben de onu soruyorum işte.
Bu almadım.
Evet şimdi bir daha almayacağız anahtarı. Yürü bakalım, anahtarı almadan devam edeceğiz. Harikasın. Şimdi gene almayacağız herhalde. Uhuhu. Harika. Evet. Kaç kanki. Kaç geliyor. Vallahi geliyor. Kaç. Kaç. Çok iyi. Merdivenlerden çıkıyoruz arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Ne değil?
Görevimiz tehlike. Harika. Çık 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 çık. Çok iyi. Devam.
Patladı.
Evet. Bir checkpoint daha geldi. İşte burası. Harika. Yıldızlarımızı alır mıyız?
Dur.
Ne dersin?
Ay.
Bir tane daha var yukarıda sanki. Çık bakalım.
Onu alamam.
Oy hadi be.
Alamam dedim.
Hadi devam et. Bir şey olmaz.
O yıldızları o zaman o yıldızları almayacağım.
Hop at kendini. Tamam alma hadi bakalım. Yıldızsız savaşalım. Alsaydık iyiydi be. Uyuyamam şimdi ben gece.
Oo.
Gece uyuyamam ben şimdi.
<laughs>
Woohoo! Evet seviye 69. Hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Aa, bu ne? Dipteki yıldızı nasıl alacaksın şimdi? Vay canına. Sen bu işi biliyorsun arkadaş ya. Bunu nasıl çıkartacağım? Biraz geriye itmen lazım. Olmadı bence sanki. Evet harikasın. Öyle öyle götür geri şimdi. Götür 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 sonra.
Aa dur, retry demem lazım.
Neden? Hadi de bakalım.
Lazım.
Hadi bakalım devam edelim. Göster gücünü. Ona dokunmadan halledeceksin hemen. Uhihi, dikenler battı dikenler. Balonumuz patladı balonlar.
<laughs> Hop. Vay canına. Evet, şimdi hızlandı. Hop, bir de üstüne zıpladım mı bu iş tamam.
Üstüne zıplamayacağım.
Zıplamıyor musun ha? Ben üstünden gidiyorsun zannettim. O zaman biraz önce geçebilirdik biz. Hadi bakalım. Gelme yeri arkadaş. Allah Allah. Yeri geliyor ya. Hadi şampiyon. Sağlam ittir.
Koy.
Hadi bakalım. Sağlam. Huh. Hadi bakalım. Gelmez artık geri değil mi? Uhuhu. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım. Hadi hadi. Uhu. Hadi bakalım. Sağlam bir ittiriş bekliyoruz. Pek o sağlam olmadı sanki. Geriye git geriye. Koş.
Dur, daha koşmayacağım.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Ay ya!
Olmadı. Bir kere daha olacak bu iş. Ama atlamayı tam zamanda yapman lazım, haberin olsun. Huhu, evet. Alın size be. İyi, çok iyi bu ha. Çok güzel zıpladın var ya. Sen bu işi biliyorsun. Hop. Evet, checkpoint'imiz geldi. <laughs> Evet, checkpoint'imiz gelmişti zaten. 69'un ikinci bölümünden devam ediyor Utku. Kıpır kıpır olmaya, zıplamalara, hoplamalara doyamıyoruz.
Burada bulmaca var.
At kendini aşağılara, at kendini aşağılara, at.
Kaldım.
At.
Oo.
Oo, silme geçti. Harika. Bir daha zıpla. Böyle. Verir misin?
Dur ben yapacağım sonra.
Basacaksın tık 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 diye. Heh. Şimdi bekle orada. Bekle. Bekle. Hafiften at kendini aşağıya. Zıplamadan at.
Oy!
Ha, işte bu. İşte bu. Devam.